Herkese tekrar merhaba. Umarım görüşmeyen herkesin sağlık, sıhhat ve keyifleri yerindedir. Bugün benim aslında e, son birkaç yıldır <clears throat> yoğun bir şekilde çalıştığım çok keyifli bir konudan bahsediyor olacağız. E, tüm sektörümüzün aslında önemli dertlerinden bir tanesi siber güvenlikte bir türlü o artık etkin bir siber güvenlik koruması mekanizması, ataklara karşı başarı sağlamayı gerçekleştiremiyoruz. İşte bunun net bir çözümü, yüzde yüz güvenliği hiçbir zaman yok. Ama bunu minimum eforda maksimum verimliliği nasıl sağlayabiliriz? Bununla ilgili güzel çalışmalar var, bilimsel araştırmalar var ve bunlardan yola çıkarak oluşmuş bir aslında e, konuya odaklanıyor olacağız. Temelde aslında niye bunu konuşuyoruz diye bakarsak iki bin on yılından beri yaşadığımız önemli bir dönem olan siber savaş dönemini yaşıyoruz. Siber güvenlik e, alanında art niyetli, kötü niyetli olan insanlar e, aslında bunu bir keyif ve zevk olarak yapmaktan çıkartıp profesyonelleştiği bir döneme girmiş durumdayız. Yaklaşık on yıldır özellikle şu anda sağ tarafta gördüğünüz işte A P T diye kısaltılan, Türkçesine baktığımızda gelişmiş kalıcı tehdit olarak adlandırılan bir modelde e, saldırganların kurumlara yönelik olarak çok daha organize, kuruma özel, kuruma odaklı, kurumu tanıyıp kurumun zafiyetlerini ve zayıf noktalarını bulduktan sonra e, saldırdığı ve bu saldırıyı yaparken de acele etmeyip sakin, yavaş bir şekilde, gerekirse uzun bir süre sistemlerde keşifler yaparak, içeride barınarak daha sonrasında hedefine ulaşmak üzere hareket ettiği bir dönemden bahsediyoruz ve gerçekten işimizi zorlaştıran bir e, motivasyon ve e, organizasyonla karşı karşıyayız. Bu organizasyonlar e, eskisi gibi tekil şahıslar değil, e, artık gruplar halinde bir ideolojide bir e, ülkeyi temsilen ya da e, bir e, sadece parayı o, önüne odağına almış gruplar halinde farklı e, motivasyonlarla karşımıza çıkabiliyorlar. Ve tamamen bunlara karşı da e, biz özellikle kurumlar olarak e, etkin bir siber güvenlik mekanizmasını aynı motivasyon, aynı kararlılıkta ve aynı e, aslında çeviklikte karşı bir savunma olarak karşılarına koymamız gerekiyor. Ama bu o kadar da kolay olmayabiliyor. Çünkü onlar aslında hep saldıran taraf olduğu için bir adım önde başlıyorlar. Bizim de buna yönelik olarak etkin ve standartları yüksek bir siber güvenlik mekanizması kurmamız bizden hep beklenen konu oluyor aslında kurumlar tarafında baktığımızda, özellikle bizim gibi bilgi güvenliği yönetiminden sorumlu kişiler. Peki bu motivasyon, bu e, noktaya geldiğimizde biz nasıl etkin bir siber güvenlik kurabiliriz diye düşündüğümüzde aslında bu konuda tabii ki halihazırda çok güzel standartlar var ve bunun en çok kabul görmüş olanı e, Amerika'nın bu konuda çalışan e, Teknoloji Araştırma Enstitüsü'nün yayınladığı, yani NIST'ten bahsediyoruz. E, çok net bir aslında beşli skalada bu e, alt e, domainlerdeki gerekli kontrolleri etkin bir şekilde sağlarsan siber güvenlikte yine yüzde yüz değil ama yine yakalanabilecek en etkin ve en güçlü siber güvenlik koruma mekanizmasını sağlayabilirsin diyor. Bunun temeline baktığımızda aslında bu beşli skalanın içerisinde kendini iyi tanı, kendini koruyacak mekanizmaları e, düzgün bir şekilde konumlandır. Bir sana saldıran olduğunda bunu tespit edebilir ol, buna cevap verebilir ol ve olası ki yine yüzde yüz hiçbir zaman olmadığı için e, olası bir e, zararda da geri dönebilir ol felsefesinden yola çıkarak bunun altında birçok planda, birçok kontrolde aslında e, standart e, bunların ilgili kontrol maddeleri yayınlamış durumdalar. Ama şurada aklımıza gelecek soru bu. Peki böyle bir etkinlik, etkin bir siber güvenlik sağlamak için nasıl, e, kaç kişilik, kaç tane bütçeli e, e, ya da ne kadarlık bir e, kaynakla bunu gerçekleştirebiliriz? Burada aslında e, sorumuzun cevabı şu: bu konudaki standardın tam dokuz yüz altmış beş tane kontrol maddesi var. E, bu beşli skalanın altındaki alt domainlere inip oradan kontrol maddelerine indiğimizde aslında yapmamız gereken dokuz yüz altmış beş tane iş çıkıyor. Bu işi yapmak o kadar kolay mı? Bu kadar e, kaynak ayırmak, bunların hepsi için gerekli teknolojilere doğru yatırımları yapmak e, açıkçası dünyada bile çok az kurumun yapabildiği bir noktadayız. Bu nedenle burada e, geçtiğimiz iki yıl içerisinde bu konuyla ilgili yeni bir felsefe e, ortaya atıldı ve temelde aslında başlığımızda da yer alan seksene yirmi Paretosu, yani seksene yirmi Paretosu'yla da belirtilen konu şu: e, yapılacak e, işlerin e, aslında yüzde seksenini yüzde yirmilik bir eforla gerçekleştirmek üzere bir yaklaşım. Daha doğrusu e, çıkan e, sorunların aslında yüzde seksenini yüzde yirmilik bir eforla gerçekleştirebilirsek e, burada aslında etkin ve efektif bir çözümü oluşturmuş olabilir ve bunu e, e, yine kurumumuza uyarladığımızda ve teknolojiye uyarladığımızda farklı alanlarda e, bu konuya odaklanan sekiz ana kontrol konusuna olgunluğumuzu üç seviyeli bir aşamada üçüncü seviyeye getirebilirsek aslında çok etkin ve saldırıların da yüzde seksen beşinden korunabileceğimiz bir mekanizma haline getirebiliriz diye bir fikir atmışlar ortaya. Bu ilk Avustralya'da çıkmış. Avustralya'daki araştırma merkezlerinde belli bir noktaya getirdikten sonra e, San Francisco'daki bir konferansta tüm dünyayla paylaşıldığında ben de aslında orada bunu bulunan ve dinleyenlerden biri olarak sonrasında bunu araştırmaya başladım ve bu konuda e, gelinen son noktada aslında karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. E, etkin ve en az eforla siber güvenliği nasıl sağlayabiliriz? sekiz tane aslında kuralımız var. Bu kurallara e, onların belirlediği üç seviyeden üçüncü seviyeye kadar getirebilirsek tüm dünyadaki siber saldırıların ortalama yüzde seksen beşinden korunabilir halde bir etkin siber güvenlik savunma mekanizmasına sahip olabileceğimiz bir noktaya gel- geleceğimiz araştırmalar sonucunda ortaya çıkmış durumda. E, aslında daha kolaylaşmış, sadeleşmiş ve e, kendi odağında derinleşmiş bir sekiz kuraldan bahsediyoruz. Bunların hepsini tek tek bahsediyor olacağız. Ama yine burada da temelde üç e, alanlı felsefeden bahsedebiliriz. Bu da önce kendini koru. Bu e, koru ama her zaman demin de söylediğimiz gibi yüzde yüz güvenlik olmadığı için ha ola ki bir saldırı olursa bunun yaygınlaşmasını sınırlandır. E, sınırlandırmayı da başarabilirsen daha sonrasında da alabil, e, yarattığı hasarı geri getirebilecek şekilde, geri dönecek şekilde bir e, kuralın olsun gibi bir yaklaşımlara çıkarak bu sekiz kuralda ortaya konmuşlar ve bunlar hakikaten çok efektif ve e, detaylı bir şekilde uygulandığında çok verimli bir siber güvenlik mekanizmasının kurulmasını ve ölçek anlamında dünyanın en büyük kurumlarından işte e, copy diyeceğimiz ölçeğe kadar indiğimizde bile kullanılabilir, uygulanabilir ve orada bile kaynakların buna yeterli olabilir olduğu bir felsefeden bahsediyor oluyoruz. Şimdi bunların detaylarına girersek aslında önce engelleme tarafından bahsedeceğiz. Engellemede daha yoğun kurallarımız var. En yoğun olan kuralımız engellemede. Ee, birinci sırada aslında uygulamaları sınırlandırma geliyor. Burada uygulama sınırlandırmayla kastettiğimiz özellikle her zaman için hedef noktası olan e, sistemler genelde son kullanıcı bilgisayarları ya da sunucular oluyorlar ve buralarda e, bunların üzerinde koşan uygulamalarla ilgili e, uygulamaları taklit ederek hackerların içeriye doğru e, penetre etmeye çalıştığı senaryoların yoğun bir şekilde e, karşımıza çıktığını görüyoruz. Özellikle incelediğimiz olay olayların sonucunda analiz ettiğimizde geriye dönük araştırmalarda. Burada uygulama sınırlandırma, yani uygulama kontrollerinde iki tane yöntem var. Burada e, birisi whitelist dediğimiz, yani sadece şu uygulamalar bu sistem üzerinde çalışabilsin, ya da blacklist dediğimiz bu uygulamada şu e, bu sistemde şu uygulamalar çalışmasın gibi iki yöntem seçilebilir. Burada birincisi olan whitelist'i seçmek daha güvenli. Çünkü e, şu liste bugün çalışmasın dediğimizde sürekli dinamik bir listeden bahsetmek zorunda kalacağız. E, sürekli oraya yeni listeye uygulama eklemek için bunu takip etmek, e, bunu analiz etmek gerekecek. Bu biraz ucu açık bir yaklaşım. O nedenle her zaman risk var. E, ama kapalı bir yaklaşım olan sadece bu uygulamalar çalışabilsin yaklaşımını kurum içerisinde oturtursak her zaman daha güvende bir yapıya kurabiliriz. Burada da üç olgunluktan bahsedeceğiz. Birinci sıradaki olgunluğumuz bunun exe dosyalarında uygulanarak executable olan dosyalarda bir whitelist kuralının e, son kullanıcı bilgisayarlarında, işletim sistemlerinde kullandığımız bir M D M, M D M ya da politika basabileceğimiz farklı teknolojiler aracılığıyla sınırlandırılarak hareket edilmesi burada bizi uygulama sınırlandırmada olgunluğumuzu seviye bir olarak gösterecek. İki numaralı e, bir üst seviye olarak baktığımızda ise e, executable dosyaların yanına scriptlerin de sınırlandırılabilmesini getirmemiz gerekiyor. Ki e, yeni nesil ataklarda biraz daha script üzerinden tabanlı, oradaki scriptlerin sistemlerde çalıştırılmasıyla kendilerine geri arka kapı dediğimiz o e, yapıların çalıştırılmasını devreye alan e, saldırı tiplerinin geldiğini görüyoruz. Bir de üçüncü seviye var. Bu en olgun ve en güçlü aslında koruma mekanizmasına sahip olduğumuz anlamına gelecek bütün önerilerimizde.
Orada da Exe ve script'in yanına aslında e, özellikle son üç yıldır yoğun kullanılan saldırılarda yazılım kütüphaneleri, e, D L L dosyaları, PowerShell ki PowerShell'i aslında özellikle profesyonel saldırılarda şu anda böyle ana atlama noktası olarak görüyoruz. E, Windows işletim sistemlerinde en yaygın kullanılan işletim sistemleri olduğunu düşünürsek PowerShell'in de Windows işletim sistemleri içerisinde çok güçlü bir e, yetki e, yapısına sahip e, olduğunu düşünürsek hackerlar bunu fark etmiş ve bunu bol bol kullanıyor durumdalar. Bu nedenle mümkün olduğunca buralarda sadece bilinen, istenilen uygulamaların çalışmasını sınırlandıracak e, G P O'lar, e, işte kullanılan koruma e, cihazları üzerinde politikalar yazılması bizi bu noktada etkin bir hale getirecektir. İkinci bir konumuz tabii ki uygulamalar özelinde güncellemeler ve yamaların e, geçiş süreçlerinin politikaları aslında. Burada özellikle bahsetmemiz gereken konulardan bir tanesi güncelleme deyince hep aklımıza önce işletim sistemi güncellemeleri geliyor. Evet, çok önemli, doğru. Bugün zaten ona da değiniyor olacağız ama üçüncü parti diye de adlandırılan uygulamaların güncelleme süreçlerinde göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü artık yeni nesil saldırılarda e, buralardaki açıklardan faydalanarak hackerların e, sistemlere sızmayı denediği, özellikle son kullanıcılarımızı avlamaya çalıştığı bir gerçek. E, buraların sık sık güncellenerek hareket etmesi çok önemli. Burada seviye bir için aslında bu tip güncellemelerin güncelleme çıktıktan sonra bir ay içinde sisteme geçilmiş olmasını e, olgunluğun seviye bir olarak sınıflandırıyoruz. Seviye iki olarak baktığımızda ise iki hafta gibi bir sürede bu uygulamanın sistemlere yüklenmiş olmasını e, olgunluğun iki numaralı seviyesi olarak görüyoruz. Eğer kırk sekiz saat içerisinde bu güvenlik uygulamalarına, şey, güvenlik yamalarının uygulamalara yüklenmesini başarırsaksa bu konudaki en etkin, en güçlü koruma mekanizmasını yaratmış olacağız. Böylece aslında saldırı yüzeylerini iyice daraltarak hackerların işini çok daha zor hale getirmiş olabiliriz. Bir diğer konumuzsa özellikle iki bin on altı yılıydı, e, yanlış hatırlamıyorsam birkaç hacker grubunun yoğun kullanımına maruz kaldıktan sonra e, çok ön plana çıkan e, makro ayarlarıyla alakalı. Özellikle bu e, ofis dünyasında Excel'lerde, Word'lerde makro kullanımı çok yaygın biliyorsunuz. Kurumlar birçok e, e, sistemini, raporlama mekanizmalarını otomatikleştirmek için makro kullanımını gerçekleştiriyorlar. Hazır kalıplar üzerinden e, bunları yayıyorlar ve e, buradan e, sistemlere bunların aktif bir şekilde kullanılmasını sağlıyorlar. Ancak hackerlar bunu fark etmiş durumdalar ve e, bu makrolar üzerinden bilgisayarlara e, sızabilecek, orada bir zararlı arka kapı bırakacak ve bunu kullanabilecek şekilde efektif bir e, saldırı yöntemlerini başarıyla kullandıklarını görüyoruz. Bu nedenle buralarda bir e, sıkılaştırma e, öneriliyor.
Burada bir numaralı seviye aslında ofis makrolarının son kullanıcının onayına, en azından onun dikkatini çekerek ya ben bu makroyu tanıyor muydum, tanımıyor muydum diyeceği şekilde bir ayarlama yapılması. Bu genelde çok yaygın bir şekilde yapılıyor zaten. Hatta yeni nesil ofislerde bu sanırım varsayılan ayar olarak bile geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Burada ikinci seviyemiz ise yalnızca imzası olan ofis makrolarının çalıştırmasına izin vermek olacak. Burada da imzadan kastımız aslında bunu hem e, Microsoft'un imzaladığı e, makrolar olarak da düşünebiliriz. Hem de sizin kurumunuzun kendisinin de yazdığı makroları, demin söylediğim amaçla kullanılanları imzalayıp bunu bir işte G P O üzerinden şirketteki bilgisayarlara dağıtarak bunu tanımasını sağlayıp bunun dışındaki makrolarının bilgisayarda kullanıcı izin verse dahi çalışmasını sınırlandıracak şekilde bir ayar yapılması mümkün. Böylece bu tip saldırıların önüne geçmek için önemli bir koruma etkeni olacaktır. Bunun en güçlü ve en etkin seviyesi olarak baktığımızda ise ofisler dosyaları içerisinde makro içeren tüm belgelerin e, sadece yazma yetkisi bulunan bir dosya alanında güvenli konumda açılabilmesini sağlamak gibi teknik anlamda baktığımızda aslında standart bilgisayarına indirdikten sonra bilgisayarın masa üstünde değil, belli bir alan yaratılıp burada sadece yazma yetkisi vermek önemli. Burada sadece yazma yetkisi verilmiş, yani yetkilerini sınırlandırılmış, diğer bütün e, aksiyonlarını yapmasını engelleyecek şekilde bir alan yaratıldıktan sonra güvenli konumlar, yani bunlar aslında tanımladığımız anlamda oralarda bu dosyaların çalıştırılmasına izin verilmesi ki bu arada seviye üçe gelirken sadece bunu yaratmak değil, yukarıdaki diğer uygulamaları da bununla birlikte devreye alarak ilerlemek. Yani bu aslında aşağı doğru e, üst seviyelerinde kaplayarak, e, kapsayarak ilerleyen bir yaklaşım olması gerekiyor tüm ayarlamalar için. E, bir mekanizma kurulursa aslında ofis makrolarına karşı en güçlü, en güvenli güvenlik mekanizmasını da e, kurmuş olacağız. Uygulama sıkılaştırma konusu aslında bu da yine önemli konularımızdan bir tanesi. Burada uygulama odaklı çok fazla e, gördüğünüz gibi e, kontrol e, alanı var, konu var, kural var. Bunun sebebi de özellikle burada uygulamaları kullanarak insanların çok fazla hacking vakasına maruz kalması. Burada birinci sırada özellikle web tarayıcılarında flash destekli internet sitelerine erişimi kapatmak gerekiyor. Çünkü flash konusunda maalesef çok kötü kullanım var. E, iş için ihtiyacı olan özel kullanılan siteler varsa bunlar ayıklanıp tabii ki bunlarla ilgili yine whitelist mantığında bir izin tanımı yapılabilir ama genel olarak buradaki politika flash destekliği kapatmak olmalı. Buranın bir ileriki seviyesi olarak baktığımızda ise Flash'ın yanında Java destekli sistemlerin de kapatılması yine burada bizi güçlü bir konuma getirecek. Son seviye olarak en güçlü yaklaşım olarak bakarsak bu e, Flash ve Java'nın yanına özellikle reklam içerikli bannerlar üzerinden gelen saldırılar yeni nesil tekniklerde çok fazla var. Özellikle Bitcoin mine etme saldırılarında, yani sizin C P U'nuzu, sizin internet gücünüzü kendisine Bitcoin e, kazımak için kullanmak üzere hazırlanmış saldırılar var. Burada mobil cihazlarda çok hedef alınıyor ve bir anda hızlıca cep telefonunuzun şarjını bittiğini düşünüyorsanız, aşırı ısını düşünüyorsanız böyle bir duruma da maruz kalmış olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Yeri gelmişken hatırlatmış olayım.
E, bu seviyede bunların da kapatılacağı bir politikayla ilerlenmesi, kurumda buradaki yapılandırmayı buna göre ayarlanmanız sizi aslında uygulama sıkılaştırması noktasında en güçlü hale getirecek ayarlama olarak düşünebilirsiniz. Peki, oldu ki yine buna rağmen başarılı oldu. Yayılmasını sınırlandırmak için nasıl ilerlememiz gerekiyor? Buradaki kurallarımız ne olacak diye bakarsak, burada en önemli konulardan bir tanesi tabii ki yönetici hakları, ayrıcalıklı hesapların sınırlandırılması olacak. Burada etkin bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Burada birinci seviye için yönetici hesaplara erişim bir onay mekanizması nasıl sağlanması? Burada politikasal anlamda biraz daha bakıyoruz. Aslında burada e, yetkili hesaplarıyla insanların e, bilgisayarlarına, sistemlerine, e, bunu daha böyle e, alışageldik bir örnek olarak tanımlamaya çalışırsak örnek veriyorum. Şirketlerde kurulu domain yapılarındaki domain admin dediğimiz hesaplarının kendi bilgisayarlarına, diğer sistemlere bağlandığı yerlere bu yüksek yetkili hesabıyla değil, farklı bir hesapla her zaman bağlanmasını, bu hesapla bağlanması ihtiyacı varsa da şirketin, kurumun bilgi güvenliği ekiplerinin onayından geçerek, bunun teknolojik olarak sağlayabilecek imkanlar da var. Teknolojik olarak da bunun üzerinden geçmesini sağlayarak e, burada bir kontrol eklenmesi, olası bu hesapların arkasında bırakacağı izlerden o hesapların yetkilerinin çalınmasını engellemek için önemli bir konu olacak. Yine aynı şekilde bunun e, onay mekanizmasının üzerine bir olgunluk seviyesi daha eklemek istiyorsak, bunun yıllık olarak, en az yıllık olarak ama ideal senaryoda şu anda altı ay diyebiliriz. altı aylık bir sürede bir gözden geçirecek hakikaten bu e, onaya, bu yetkiye hala ihtiyacı var mı yok mu? E, bunların kontrollerinin bir sisteme bağlanıp e, düzenli olarak kontrol edilmesi bunu bir tık daha güçlü bir güvenlik sistemi haline getirecektir. En güçlü e, sistem olarak bakarsak da bu yetkili hesapların internet tabanlı erişimlerinin tamamen teknik olarak engellenir bir mekanizmanın kurulması. Yani bu hesapların e-posta okuması, e-posta açması, bir webde dolaşması ya da bir online bulut tabanlı bir sisteminiz varsa buralardaki e, sistemlere giriş yapıp çıkması, oralarda işlem yapmasına erişim sağlamasını hatta network seviyesinde ki engellemek ve buralarda olası bir iz bırakmasının önüne geçmek çok önemli. Bunları yaptığımızda aslında saldırganlar bir sistemimizi bir şekilde sızsa bile buralarda yetkili hesaplarla ilgili bir izi, bir yetkiyi, bir anlık da olsa e, session'ı bulamazsa o zaman daha ileriye gitmesini engelleyerek oradaki saldırının ya da yangının çok daha dar bir alanda kalmasını sağlayıp bunu kısıtlamak mümkün olabilir. Ve bu da bizim aslında alacağımız hasarı ciddi anlamda azaltacaktır. Bir diğer konu, burada özellikle içeriye girdikten sonra e, biraz akışa bakarsanız şunu da şu ana kadar resimde hayal edebilirsiniz. Genelde aslında son kullanıcıların kullandığı uygulamalar, sistemler üzerinden son kullanıcıların biraz da farkındalık eksikliğini kullanarak hackerlar içeriye doğru girmeye çalışıyorlar. İlk girdikleri yerde aslında iş bitmiyor, aslında yeni başlıyor. E, bu noktada kullandıkları ve yayılmayı e, hareket ettiren şeylerin temelinde ise iki tane şey var. Birisi Yetkili hesaplardaki yetkileri çalarak onların üzerinden kendi e, saldırı alanlarını genişletip farklı sistemlere doğru ilerlemek. Bir diğeri ise işletim sistemlerinin bu konudaki e, güncelleme eksikliğinden kaynaklı güvenlik açıklarından faydalanarak kendi yetkilerini hesap bulamasa da sistem noktasına doğru yükseltmek. Bu nedenle işletim sisteminin güncellenmesi yine burada önemli konulardan bir tanesi ve bunun bir e, sistematik bir periyotta ilerletilmesi önemli. Aslında yukarıdaki e, uygulama güncelleme süreciyle ilgili olan e, standardımız burada da geçerli. Yine birinci seviyede bir olgunluğa sahip olmak istiyorsak en az bir ay içinde her işletim sisteminin güncellenmesini geçmemiz önemli. E, iki hafta indirebilirsek bunu daha olgun ve daha iyi bir e, yapıya gelmiş olacağız. Eğer kırk sekiz saatlik bir süre indirebilirsek, ki bu çok kolay değil açıkçası kurumsal dünyada ama en ideal ve en efektif e, savunma mekanizması için bunu başarabilirsek, en azından tüm sistemler için olmasa bile çok kritik sistemleri ayırarak bu sistemler için bunu özellikle gerçekleştirebilirsek burada daha efektif ve güçlü bir siber güvenlik mekanizmasını sağlamamız mümkün olabilecektir. Yine e, burada önemli konulardan bir tanesi güçlü kimlik doğrulama. Bunu birçok farklı alanda da konuşuyoruz. E, her zaman karşımıza çıkıyor. E, olası bir e, ele geçirme durumunda yayılmayı engelleyecek şeylerden bir tanesi ise yine kimlik doğrulamamızın tek bir parola ya da benzeri bir şey üzerine değil, en az iki faktörlü bir yapıya konumlanmasını sağlarsak her zaman için e, bu sistemleri e, daha da güçlü bir koruma altına almış oluruz. Burada birinci seviye için uzaktan erişim sağlanan, yani internet üzerinden giriş sağladığımız V P N gibi özellikle son dönemde yaygın olan tüm sistemlerde güçlü kimlik doğrulamanın aktif olması bizi birinci seviyede olgunluğa ulaştıracak e, nokta olacak. İkinci seviye için ise e, uzaktan erişim sağlanan sistemlerin üzerine aslında ayrıcalıklı hesap dediğimiz, biraz önce bahsettiğimiz yüksek yetkileri olan hesapların e, kullanımlarında da ikili kimlik doğrulamayla o hesabın sadece parolasını bilmesi değil, başka bir e, yöntemle de onun gerçekten o kişi olduğunu doğrulayarak ilerlemek, o hesapların parolası çalınsa bile e, o hesaplarla ilgili işlem yapmasını sınırlandırmak için olgunluk anlamında bizi ikinci seviyeye taşıyacak. Üçüncü seviye ise aslında e, uzaktan erişim sistemler, ayrıcalık hesaplarının yanına işi hesap bazlı ya da kullanıcı bazlıdan çıkartıp kritik dosyalar, kritik sistemler ya da kritik veriler için erişimin hesap bağımsız olarak ya da lokasyon, yani internette açık olması ya da içeride olmasına bağımsız olarak ne olursa olsun ikili kimlik doğrulama ile içeriye alınması şeklinde e, bir sınıflandırma yaparsak en ideal, en güçlü e, sisteme sahip olmuş oluruz. Yani ne örnek veriyoruz burada? İçeride bir e, uygulamanız var. Buna kimin e, sisteme login olmasına izin verip vermeyeceğinizden bağımsız ya da o hesaptan bağımsız kim gelirse gelsin her zaman için ikili kimlik doğrulamanın ya da güçlü kimlik doğrulama mekanizmalarının aktif olduğu bir yapıda ilerlemesi gibi düşünebilirsiniz.
Peki geri dönebilme konusu. Burada da tek altın bir kuralımız var. Aslında yedekleme. Her zaman için düzenli ve aktif bir yedekleme almak e, önemli ve böylece hasarlarda en e, azla bunu atlatıp geri dönebilmemizi sağlamak mümkün. Burada birinci seviyeye gelmek için yedeklemelerin aylık olarak alınması, en az üç ay kadar saklanması ve en az bu yedeklerin e, üzerine yazılan güncel halinin e, yılda bir kere geri dönülebilir olduğunu test edilmesi e, bizi birinci seviyedeki olgunluğa getirecek. İkinci seviyedeki olgunluğumuzsa bunun haftalık seviyede bir yedek alınmasını, en az bunun yine üç ay e, e, süreyle saklanmasını ve yılda en az iki kere bu geri dönülebilirliğin, yani altı ayda bir aslında test edilmesini sağlamak olacak. En efektif e, sistem olarak da günlük yedek alınmasına başlanması, üç aydan daha uzun süre bunların saklanması ve yıl, e, yılda en, e, en az üç ayda bir, yani çeyrekte bir dört kere bu geri dönülebilirliğin düzenli olarak test edilmesini sağlarsak da yedeklemedeki en e, efektif ve etkin aslında yapıyı kurmuş olacağız gibi duruyor. Temelde aslında bu sekiz altın kurala baktığınızda işin akışını çizdiğimizde biraz önce başlattığım gibi e, biraz kullanıcıların kullandığı uygulamalar, e, burada uygulamaları işte klasik masaüstü uygulamalar, online tabanlı e, browser'dan açılan uygulamalar ya da e, e, Office gibi e, alternatif uygulamalar üzerindeki e, açıklardan ya da oradaki imkanlardan, bize verilen yetkilerden faydalanarak hack, kullanıcılar hacklenerek sistemlere erişim sağlandı. Bu sağlantı, sağlanma sonrasında e, yüksek yetkili hesapların ele geçirilmeye çalışılması ya da sistemdeki diğer güncelleme eksiklerinden faydalanarak sistem yetkisine ulaşılmaya çalışılması ya da o ilgili kişinin hesabıyla başka e, yetkilerinin olduğu diğer hesaplara giriş yapılmaya çalışılması noktasında kendilerini yaymaya çalıştığı, yaymayı başarırlarsa da sistemdeki verileri yok ederek sonuçlarına, amaçlarına ulaşmaya çalıştığı bir dünyadan bahsediyoruz. Ve siber saldırının yaklaşık yüzde seksen beşi aşağı yukarı bu akışta ilerliyor. Eğer bu sekiz altın kuralı uygularsak bunu bir yerinde keserek vereceği zararı minimuma indirmek mümkün olabilir. Temelde aslında bugün bu sekiz kuraldan bahsediyor olduk. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.